Ee, merhabalar. <laughs> Evet, selam. Bugün e, okula hazırlanıyorum. Get ready with me tarzı bir şey yapacağım. Bugün pazar, yarın okul var ve ben okul değiştirdiğim için aşırı heyecanlıyım. Şimdi de kalem kutumu ve çantamı hazırlayacağım. Daha hazırlamadım. Onları yaparken de video çekeyim dedim. Bu kalem kutuya koyacağım. Bunu sekizinci sınıftan beri falan kullanıyorum. Hatta belki yedi değil ama sekizden beri bunu kullanıyorum. Ve şu an on birinci sınıfa geçtim. İlk öncelikle içine bir tane siyah, bir tane de mavi tükenmez, tükenmez kalem koyacağım. Kalem koyacağım. Belki bir işime yarar. <laughs> Tabii ki de uçlu kalem. Yıllanmış kalemlerimden bir tanesi. Sonra bir tane şunu koyacağım. Şöyle. Dil kampından hediye vermişlerdi. Böyle bunu da koyduk. Tabii ki de bir tane Faber-Castell silgi. Sonra sıfır yedi uç. Bu da Mildliner, bir tane sarı ve bunun rengini aşırı seviyorum. Böyle iki taraflı. Bunu da sekizinci sınıfta Ayşe almıştı. sekiz mi? yedide mi? Neyse, herhangi bir doğum günümde Ayşe almıştı. Hala duruyor. Bitmediler hala. Şimdi ikincilikli olarak, ikincilikli olarak derken şöyle çantamı göstereyim. Böyle kocaman bir çantam var. İlk olarak bir tane defter. Böyle defterler aldım. O kadar tatlılar ki bayılıyorum bunlara. O, o kadar çok sevdim ki anlatamam. Ve şimdi tabii ki de olmazsa olmaz bir kitap. Su koyacağım. Ee, diğer yana da sabah kahve yapıp kahve koyarım belki diye düşündüm. Gerçekten bir şey değil mi? Çok heyecanlıyım yani. Aşırı heyecanlıyım. Umarım heyecanlandığım kadar vardır.
Saat şu an sabah altıyı beş geçiyor. Evet, günaydın. Hazırlanmaya başlayacağım. Normalde kafamı koyduğum an uyurum. Akşam birde yattım ve bir buçuğa kadar uyuyamadım. Şu an kendimi ciddiye alamıyorum çünkü gerçek gibi gelmiyor. Çok abarttım. Çok abarttım ama gerçekten böyle hissediyorum. Bakın akşam uyuyamadığım için şunu yaptım. Ya çok tatlı. Kendime de yapmıştım bir tane anahtarlık. Ama bunu ikinci yaptığım için bu daha profesyonelce oldu yani. Buna bakın, bir de kendimi yaptığıma bakın. Bu da tatlı.
Şimdi biraz makyaj yapacağım. Yani çok az. Umarım gözümü çıkarmam. Kamera da çok zormuş. Şimdi e, kahvaltımı yapacağım. Coco Pops. Coco Pops'umu yiyip gideceğiz. Bugün ilk gün olduğu için annemle gideceğim. Öyle. Arkada dolap var. Çok kötü. Aklıma filin sözü geldi. Şuraya yazalım. Ya da buraya. Dün yaptım. Ve artık hazır. Işık çok güzel. Aynen. Saat yedi on geçecek. Şu an heyecandan, heyecandan öleceğim. Evet, eve geldim. Ama şarjım iki falan, o yüzden öyle. Evet, eve geldim. on saattir otobüsteyim. Öyle. Asansör geldi, okul bitti. Görüşürüz. Neyse arkadaşlar. Bunu sona koyuyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Ve teşekkürler İzlediğiniz için. <laughs> Görüşürüz yüz kırk takipçim. Hiçbiriniz izlemiyorsunuz ama olsun. Bay bay.